Merhaba arkadaşlar, 8. sınıf özdeşlik. İlk olarak bir çarpma yapacağız. İki tane cebirsel ifadeyi çarpacağız. X ile 2x artı 3'ü çarpalım. Bunun için dağılma özelliğinden faydalanacağız. Yani baştaki x'i önce parantezin içerisindeki 2x ile çarpacağız. Bu bize 2x kareyi verecek. Daha sonra aynı x'i diğer terim olan 3 ile çarpacağız. Bu da 3x'i bize verecek. Yani x ile 2x artı 3'ün çarpımı 2x kare artı 3x sonucuna bizi ulaştıracak gençler. Burada ilk değişken yerine eksi 3 sayısını koyalım. X yerine eksi 3 yazdığımız zaman eksi 3 çarpı 2 çarpı eksi 3 artı 3 o da eşittir 2 çarpı eksi 3'ün karesi artı 3 çarpı eksi 3. Burada çarpma işlemlerini yaparsak 2 çarpı eksi 3 eksi 6 olduğundan eksi 3'ün karesi 9 olduğundan bu eşitlikleri yerlerine yazarız. Daha sonra parantez içindeki işlemi ve çarpma işlemlerini yaparız. Ve en son sol eşittirin sol tarafında eksi 3 ile eksi 3'ün çarpımı 9, sağ tarafında da 18 ile eksi 9'un toplamı yine 9. Burada eşitliğin sağlandığını gördük. Bu eksi 3 değeri için bu eşitlik sağlandı. Acaba evet, başka değerler için sağlanır mı? Şimdi ise değişken yerine 2 sayısını koyalım. Burada x2 için x'i siliyoruz, yerine 2 yazıyoruz. İlk işlemimiz bu parantez içindeki çarpma ve üslü ifadelerdir. Bunları yaptıktan sonra 2 çarpı 4 artı 3 o da eşittir 2 çarpı 4 artı 6. İşleme devam edelim. Parantez içerisindeki 4 artı 3 7 yapar. Sağ taraftaki 2 çarpı 4 de 8 yapar. Ve bu işlemin sonucunda da 2 çarpı 7 14, 8 artı 6 o da 14. Yine gördüğünüz gibi eşitlik sağlandı. İşte burada olduğu gibi değişken yerine her sayıyı koyabiliyoruz. Eşitlik daima sağlanıyor. Buradaki gibi değişken yerine her sayının yazılabildiği eşitliklere biz özdeşlik diyoruz gençler. Şimdi de bazı özel özdeşliklere göz atalım. Bunlardan birincisi toplamın karesi, ikincisi farkın karesi. Biz bu ikisine tam kare özdeşliklerde diyoruz. Üçüncüsü ise iki kare fark özdeşliğidir.
Evet. Toplamın ve farkın karesi özdeşliklerine tam kare özdeşliği de diyebiliriz. Birincisi toplamın karesi, yani A artı B'nin parantez karesi. Burada parantez karesi ne demek? A artı B'yi iki defa yazıp çarpmak demektir. Şimdi bu çarpmayı nasıl yapacağız? Dağılma özelliğinden faydalanarak yapacağız. İlk olarak birinci parantezdeki A'yı diğer parantezdeki A'ya ve B'ye dağıttığımız zaman A çarpı A ve A çarpı B'yi elde ederiz. Yine birinci parantezdeki B'yi diğer parantezdeki A'ya ve B'ye dağıttığımız zaman da AB çarpı AB artı B çarpı B'ye ulaşmış oluruz. İşlemleri yaptığımız zaman benzer terimleri de toplayarak düzenleyelim. A çarpı A, A kare. İki tane AB var burada. Bunlar benzer, toplarız. 2AB yapar. Ve B çarpı B de B kareye bizi ulaştırır. Evet. Özdeşliğimiz A artı B'nin karesi A kare artı 2AB artı B kare şeklindedir. Şimdi de model üzerinde bu özdeşliği gösterelim. İlk olarak bir kenarı A olan bir kare çizelim. Bu karenin alanı A kare olur. Bir kenarı A birim, diğer kenarı B birim olan iki tane dikdörtgen çizelim. Bu dikdörtgenlerin alanı da A çarpı B olmuş olur. Bir kenarı B birim olan bir küçük kare daha çizelim. Bu karenin de alanı B kare olur. Bu şekilleri birleştirip büyük bir kare elde ederiz. Evet, bu büyük karenin bir kenarı A artı B olur. Ve bu büyük karenin alanı da her bir parçanın alanları toplamıdır. Yani A kare, AB, AB ve B karenin alanlarını toplarsak yine A kare artı 2AB artı B kareye ulaşırız. Bu büyük karenin alanını bir kenarının karesi olarak da buluruz. Yani A artı B'nin karesi. Buradan da özdeşliğimize ulaşmış oluruz. Yani A kare artı 2AB artı B kare A artı B'nin parantez karesi özdeşliğimiz olmuş olur. Şimdi diğer özdeşliğimizi inceleyelim. Farkın karesi özdeşliği. Yani tam kare özdeşliğimizin ikincisi A eksi B'nin karesi. Yine A artı B'de olduğu gibi burada da karesi ne demek? Aynısını iki defa yazıp çarpmak demektir. Bunu da nasıl yapacağız? Dağılma özelliğinden faydalanarak yapacağız. Evet, A'yı A'ya ve B'ye dağıtırız, yani çarparız. A çarpı A ile A çarpı B'yi elde ederiz. Sonra eksi B'yi A ile çarptığım zaman yine eksi AB'yi elde ederiz. Sonra eksi B ile eksi B'yi çarptığım zaman biz B çarpı B'ye ulaşmış oluruz.
Şimdi benzer terimleri toplayarak düzenleyelim. A çarpı A, A kare. 2 tane eksi AB var. Bu da eksi 2AB yapar. Ve bir tane B kare var. Buradan özdeşliğimizi A eksi B'nin karesi A kare eksi 2AB artı B kare şeklinde olduğunu görmüş oluruz. Şimdi bu özdeşliğimizi de model üzerinde gösterelim. İlk olarak bir kenarı A olan bir kare alıyoruz gençler. Bir köşesinden bir kenarı B olan küçük kareyi kesip çıkarıyoruz. Bir kenarı B birim olan dikdörtgenleri işaretleyelim. Bu dikdörtgenlerin diğer kenarları A eksi B olur. Bu dikdörtgenlerin alanları ise B ile A eksi B'nin çarpımı yani AB eksi B kare olmuş olur. Yeşil kare bölgenin bir kenarı A eksi B ve alanı da bunun karesi yani A eksi B'nin karesi olmuş olur. Yeşil kare bölgenin alanını bulmanın diğer bir yolu da bir kenarı A birim olan büyük karenin alanından iki küçük dikdörtgen ve bir küçük karenin alanını çıkarmaktır. Yani A eksi B'nin karesi büyük kare olan A kareden AB eksi B kareyi, AB eksi B kareyi yani iki tane pembe dikdörtgen var. Onların alanları AB eksi B kare ve bir tane küçük karemiz var, o da B kare. Bunların toplamını büyük kareden çıkartmalıyız ve nihayetinde elde ettiğimiz sonuç yine A kare eksi 2AB artı B kare olmuş olacaktır. Yine özdeşliğimize ulaşmış oluyoruz. <clears throat> Tam kare özdeşlik burada sona erdi. Şimdi iki kare farkı özdeşliğini inceliyoruz. Üçüncü özdeşliğimiz iki kare farkı özdeşliği. Bu da A artı B ile A eksi B'nin çarpımı yani A kare eksi B kare. Buna şimdi ilk olarak burada çarpma işlemini yapalım. Yani dağılma özelliğinden faydalanalım. İlk olarak birinci parantezdeki A'yı diğer parantezdeki A'ya ve B'ye dağıttığımız zaman A çarpı A eksi A çarpı B elde ederiz. Daha sonra B'yi diğer parantezdeki A'ya ve B'ye dağıttığımız zaman A çarpı B ve eksi B kareye, B çarpı B'ye ulaşmış oluruz. Şimdi benzer terimleri toplayarak düzenleyelim. A çarpı A, A kare yapar. A, B birisi artı bir eksi olduğu için AB'lerin bunların toplamı 0 yapar. Ve B çarpı B de B kare olur. Buradan da bu işlemin A kare eksi B kare eşit olduğunu görmüş oluruz. Özdeşliğimiz A artı B çarpı A eksi B, o da eşittir A kare eksi B kare şeklinde olmuş olur. Şimdi de model üzerinde bu eşitliği gösterelim.
Kenar uzunluğu A birim olan bir kare alalım. Karenin bir köşesinden kenar uzunluğu B birim olan başka bir kare kesip çıkaralım. Kalan kısmın alanı A kare eksi B kare olmuş olur. Evet. Sonra bu küçük B kareyi çıkartıyoruz. Ve alttaki dikdörtgeni çizgiden kesip şeklin sağına saatin tersi yönünde 90 derece döndürerek yapıştıralım. Buradan da yeni oluşmuş olan dikdörtgenimizin alanı A eksi B ile A artı B'nin çarpımı olur. Öyleyse A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B özdeşliğine buradan ulaşmış oluruz sevgili gençler.